Tüm dünyanın kış alarmına geçtiği koronavirüs salgınıyla mücadelede İstanbul ve Marmara bölgesi illeri başta olmak üzere büyük şehirlere yönelik yeni kararlar alınması planlandı. Önümüzdeki çarşamba günü yapılacak Bilim Kurulu toplantısından sonra yeni yasaklar açıklanacak.
Tüm dünyanın kış alarmına geçtiği koronavirüs salgınıyla mücadelede il il uygulanan kararlara yenilerinin eklenmesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta yapılacak Bilim Kurulu toplantısında yeni kararlar alınacak. Türkiye'nin Kasım ve Aralık ayını bir dizi yeni önlemle geçireceği belirtiliyor. Uzmanlar buna aç-kapa taktiği diyor. Salgının artış hızına göre yeni yasaklar olacak veya kaldırılacak. Vakaların tüm Türkiye'de artışa geçmesiyle birlikte il pandemi kurulları üst üste yeni önlemleri devreye sokmaya başladı. Bazı illerde çocuk parkları kapatılıp altmış beş yaş üstü vatandaşların toplu taşıma kullanmalarına sınırlama getirilirken, semt pazarlarına girmelerine de günün belli saatlerinde izin veriliyor. Bu sınırlamaların denetlenmesi için pazar timleri, park timleri gibi ekipler oluşturuldu. Yapılan toplantılarda İstanbul ve Marmara bölgesi illeri başta olmak üzere büyük şehirlere yönelik yeni kararlar alınması planlandı. Önümüzdeki çarşamba günü yapılacak Bilim Kurulu toplantısından sonra yeni yasaklar açıklanacak. Sorunun özellikle kapalı mekanlarda toplu buluşmadan kaynaklandığı ifade ediliyor. İllerde apartmanlar ve sitelerin bahçelerindeki toplanma alanlarına yasak getirilmesi, bunun denetiminin apartman ve site yönetimlerine verilmesi planlanıyor. Köy konakları da bu çevrede değerlendirilecek ve muhtarın sorumluluğunda toplanılması yasaklanacak. Uzmanlara göre koronavirüs tüm dünyada ilk dalgadan daha fazla bir yayılım ve bulaştırıcılık gösteriyor. Ölüm oranları ilk dönemki kadar yüksek değil ama bulaşma çok fazla. Avrupa ülkelerindeki yayılım hızı aynı bantta olan Türkiye'yi de etkileyecek.